Yazar Bekir Develi Diyarbakırlılarla buluştu. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin Ramazan ayına özel hazırladığı kültür sanat takvimi çerçevesinde yazar Bekir Develi, sevenleriyle bir araya geldi. Büyükşehir Belediyesi, Sezai Karakoç Kültür ve Sanat Sezonu bağlamında Ramazan ayına özel hazırladığı kültür ve sanat etkinlik takvimi devam ediyor. Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığınca Diyarbakır'da Ramazan Bir Başka mottosuyla hazırlanan takvimde Ramazan sohbetleri etkinlikleri bünyesinde yazar Bekir Develi, söyleşi gerçekleştirdi.
Bekir Döner Siddik abimle böyle geldim bizim seninle camiye gidelim. Cami yapıyor. O benim akrabam, oturttum onu oraya. Dedim ki abi sen alkışlarsan herkes alkışlar.
Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği söyleşide, Develi anlattığı
Bak en alkışla abi.
Takip ediyoruz. Çok güzel bir program. Bir gün söyleşi, bir gün tiyatro, bir gün e, edebiyatla ilgili şeyler, şiirle alakalı şeyler.
hikayelerle büyük beğeni topladı. İzleyicilerden Kerim Tuncay, Bekir Develi'yi severek takip ettiğini, yazarı Diyarbakır'da gördüğü için çok mutlu olduğunu söyledi.
Ailece geliyoruz, e, katılıyoruz. Çok teşekkür ederiz Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne bu açıdan. Dolu dolu bir Ramazan ayı geçiriyoruz.
Develi'yi gençler için bir ilham kaynağı olarak gördüğünü ifade eden Tuncay, anlattıklarıyla gençleri motive ettiğini belirtti.
İftardan sonra.
Katılımcılardan Yusuf Damlayıcı ise etkinliği çok beğendiğini belirterek Ramazan ayı takviminin özellikle gençlere hitap ettiğini ifade etti.
Baba diyor.
Takip ettiklerimi güzel buluyorum yani güzel etkinlikler insanlar için, e, gençler için.
Hayatı hocayı tanıyıp agnostizmden ya da ateizmden tekrar Müslüman olan onlarca örnek tanıyorum ben. İkiniz akrabası mısınız Hayat Hocam? Benim kaynım olur diyormuş belki. İstisnasınız.